Merhaba sevgili gençler. King Yayınları TYT Soru Bankası ÖSYM tarzı sorular 3 ile devam edelim. Birinci soruda içinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir çokgen sembolünün değeri A bölü N kesrinin ondalık gösteriminin tam kısmına eşittir demiş. Şimdi örneğin demiş, yani 7'yi biz 3'e böldüğümüzde 2 tam. Yani devam ediyor ama tam kısmı 2'yi sembolize ediyor. Ya da 8'i 4'e böldüğümüzde aynı şekilde ne geliyor? 2 tam geliyor. AB iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere AB sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi gençler biz buradaki sayının 17 bölü 5 olduğunu biliyoruz. 17 bölü 5 de 3 tama karşılık gelen bir sayı. O zaman bu ne demek oluyor? Biz AB sayısını 4'e böldüğümüz zaman 3 tam gelecek. Yani 4 kere 3'ten AB sayısı 12 olabilir. Sonra 13 olabilir. 4'e böldüğümüzde yine 3 tam vardır. 14 olabilir. Yine 4'e böldüğümüzde 3 tam. 15'e böldüğümüzde de sağlar. Ama 16'ya böldüğümüzde olmaz. Çünkü 16 bölü 4, 4 tam geleceği için bundan sonraki değerleri de sağlamaz. 1, 2, 3, 4 ile cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soruda n bir pozitif tam sayı olmak üzere günlük hayatta kullanılan kağıtların kapladıkları alanlar denklemine göre belirlenmiş. Şekilde gösterilen ifadeleri kağıtların kapladıkları alanı ifade ediyormuş. Buna göre oranı kaç? Şimdi A1 ile başlayalım. En gördüğümüz yere 1 yazacağız. Nereye yazsak? Şimdi 1 yazdığımızda burası ne olur? 1 artı 1 2 eşittir A1 bölü 2. Buradan iç dış çarpımı yaptığımızda burası ne olacak? A1 eşittir 2A2. Devam edelim. A3 eşittir o zaman 2 yazdığımızda A2 bölü 2 olacak. O zaman A2 değerim yine 2A3. O zaman A3 değerim 2A4. A4 değerim 2A5 diyebilirim. Şimdi burada ifadeler birbirinin katıyla gitmiş. O zaman A5 ile başlayalım. Mesela A5'e ben K desem A4 2K olur. A4 2K ise 2 çarpı 2'den A3 4K olur. A3 4K ise 2 katından 8 olur. 8K olduğunda A1 16K olacak. O zaman biz bu bilinmeyenleri tek bir bilinmeyene yani K'ya indirgedik. A2 değerimiz 8K, A5 değerimiz K, A3 değerimizi 4 bulmuşuz, A4 değerimizi de 2. Bu durumda burası 9K bölü 6K, K'lar birbirini götürecek. 3'e böldük 3, 3'e böldük 2 ile cevabımız D seçeneği olacaktır.
Üçüncü soruda bazı kısımlarının uzunlukları metre türünden verilen dikdörtgen biçimindeki yıkanmış bir halı kuruması için ön yüzü dışarı gelecek şekilde aşağıda gösterildiği gibi ipe asılmış. Halının uzun kenarı kısa kenarına oranı 3 olduğuna göre bizden halının oranını istemiş. Şimdi öncelikle gençler bir uzun kenarı yazmaya çalışalım. Uzun kenar nasıldır? Bir 5 bölü 3 burada, bir de arkasında var. Yani 5 bölü 3. Doğru yazalım. Bir saniye. Şöyle 5 bölü 3 ön kısmı, arkası da 5 bölü 3, yani burası bir de burası, bir de x var. Yani uzun kenar 10 bölü 3 artı x olarak gösterilebilir. Kısa kenarına geldiğimizde nasıl yazarız? Kısa kenarı zaten belli. Neymiş? 2x. Sorunun devamında uzunun kısaya oranının 3 olduğunu söylemiş. Yani 10 bölü 3 artı x bölü 2x eşitmiş 3'e. Hemen iç dış çarpımı yapın. 10 bölü 3 artı x eşittir 6x'e. X'e attık karşıya, 10 bölü 3 eşittir 5x'e. Her tarafı şöyle 5'e bölelim. Bunu ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Bunu şöyle sadeleştireyim. Burası ne oldu? X 2 bölü 3 oldu. Şimdi soruda benden neyi istemiş? Halının alanını istemiş. Yani uzun kenarıyla kısa kenarını çarpmamız gerekiyor. O zaman uzun kenarı için şuraya 2 bölü 3 eklersem burası 12 bölü 3'ten kaç gelecek? 4 gelecek. Uzun kenarı 4. Kısa kenarını da 2 çarpı 2 bölü 3 olarak yazarsak paydası 1. Burası da 4 bölü 3 olacak. 4 bölü 3. Paydası 1 çarptım. 16 bölü 3 ile cevabımız A seçeneği gelecektir. Aşağıda gösterilen eşit parçalara bölünerek ölçeklendirilmiş damacanadaki suyun tamamı 1,5 ve 1 litrelik özdeş pet şişelere doldurulacak. Pet şişeler tamamen suyla dolacak şekilde doldurulduğuna göre bu iş için en az kaç pet şişe gerekir? Şimdi canlar öncelikle içindeki su miktarını bulalım. 20'den 10'u çıkardım. Bölü 1, 2, 3, 4, 5 parçaya böldüm. 10 bölü 5 her bir değer 2 litreye karşılık geliyormuş. Tamam. O zamansa 10, 12, 14. 14 litre benim suyum var. Şimdi en az pet şişe için en çoktan en fazla almaya çalışacağım. Mesela 1,5 sayısının 8 katını alsak, yani 1,5 litrelikten 8 tane alsak, burası 12 litreye karşılık gelir. O zaman 8 tane buradan alalım. Çünkü 10 tane alsam 15 olacak, aşacak. O yüzden çift küçük katını düşündüm. Bu çünkü 1 1 gitmiş. O zaman 14'ten 12'yi çıkardık. 2 litre. Bundan da 2 tane alabilirim. 8 artı 2'den 10 adet olacaktır. 5. soruda bir pizzacıya giden Ayşe büyük boy, küçük boy, Burak ise büyük boy pizza siparişi veriyor. Pizzalar geldiğinde Ayşe pizzasını 6, Burak ise 8 eş dilime bölüyor. O zaman bunun her bir dilimi x olsa 6x olsun pizzamızın tamamı. Bunun da bir dilimi y olsa burası da 8y olur tamamı. Ayşe pizzasından Burak'a bir dilim veriyor. O zaman bir dilim verirse Ayşe'de 5x kalır. Burak da 8y artı x dilim olur. Burak da pizzasından Ayşe'ye 3 dilim verirse 3y azalacak. Burada da 3y artacak. O zaman Burak'ta da 5y artı x kalacak. Verirse pizzaları eşit olacağına göre o zaman eşitleyelim. Küçük pizzanın büyük pizzanın miktarına oranı yani 6x bölü 8y istiyor. Eşitlediğimizde x'i buraya attığımızda 4x, 3y'yi bu tarafa attığımızda 2y. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde 2x eşittir ne gelecek? Y gelecek. O zaman denklemde 6x aynen kalsın. Şurada y gördüğümüz yere 2x yazarsak burası da 16x olur. X'ler gider, 2'ye böl 3, 2'ye böl 8 ile cevabımız C seçeneği gelecek. Bir Tetris oyununda yukarıdan gelen blokların boşluklara yerleşmesi sonucu aynı satırdaki tüm karelerin aynı renk olması durumunda o satır kaybolacak. Buna göre demiş görseldeki boşluğa aşağıdaki bloklardan hangisi şekilde gösterildiği gibi yerleştirilirse mavilerin kırmızılara oranı 4/5. Şimdi canlar bu bloğu indirdiğimizde diyor ki aynı satırdaki tüm karelerin aynı renk olması durumunda o satır kayboluyor. Yani bu durumda bir A şıkkını denediğimizde şöyle mavi mavi kırmızı kırmızı olsa benim anladığım şu satır gidiyor. Geriye sayalım. Kaç tane mavi kalıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Kırmızı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Mesela bu oran 4/5 olmadı. Ben C şıkkına geçerdim. Üst satırın gitmesi durumunda ne olacak? Yani C ve E, A, C ve E ilk etapta deneyeceğim şıklar oldu. Üst satır gitsin diye. Şuralara mavileri koyduk. C'deyim şu an. Kırmızı mavi. Şurası gitti, elendi.
Maviler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 2'ye böldüm. Evet, 4 bölü 5'i sağladı. Cevabımız C şıkkı gelecektir. Bu şıklardan gitmeli bir soru. Bence şıkları deneyerek bulmamız gerekiyor. Şimdi geldim 7. soruya. Uzun, orta, kısa boylu 3 kardeşten orta boylu olan altına 23 tam onda 9 santim yüksekliğinde bir kutu. Kısa boylu olan ise aynı kutudan 2 tane koyduğunda 3 kardeşin yerden yükseklikleri eşit oluyor. Şimdi bunu bir düzenleyelim. O zaman küçük x olsun. Bunun da boyu, bir kutunun boyu 23,9 ise o zaman ortancı kardeş ne gelecek? X artı 23,9 gelecek. O zaman büyük kardeşin boyu da x artı şundan 2 tane olacağı için 23,9'u 2 ile çarpalım. 18, 1, 7, 4. Bu da x artı 47,8'e karşılık gelecek. Orta ve kısa boylu kardeşlerin boylarının toplamı olduğuna göre uzun boylu kardeş. Şimdi orta boylu x artı 23,9, kısa olana x dedim. Bunların toplamı 241,7'ymiş. Topluyorum, 2x eşittir 23,9 çıkaralım. 17'den 9 çıktı 8, 9'dan 3 çıktı 6, 1 ve 2. Yani 216,8. Burada her tarafı 2'ye böldüğümüzde x değerimiz 108,4'e karşılık gelecek. O zaman uzun boylu kardeşin boyu 108,4 ile 47,8'in toplamıdır. Topladığımızda 12'nin ikisi elde var 1, 16'nın 6'sı elde var 5, 156,2 ile B seçeneği gelecektir. 9. soruda 8. soruda eşit kapasiteye sahip iki su deposu kendi içinde eş bölmelere ayrılmış. 280 litre suyun tamamı bu iki depoya döküldüğünde depoların görünümü aşağıdaki gibi olmuştur. Buna göre birinci deponun tamamen dolması için gereken su miktarı ikinci deponun tamamen dolması için gerekenden kaç litre fazladır demiş. Şimdi canlar, bunlar eşit kapasiteli. Bura 3, bura 5 bölmeye ayrıldıysa bunların kapasitesine 15V diyelim. 3'e böldüğümüzde buralar 5V, 5V, 5V diye gitsin. Burayı 5'e böldüğümüzde 3'er 3'er gitsin. Şimdi demiş ki 280 litre suyun tamamı bu iki depoya döküldüğünde demiş. O zaman burada 5V var. Burada 3, 6, 9V var, eşittir. Ne diyeceğiz toplamlarına? 280.
14V 280 ise buradan V'miz kaç gelecek? 20 gelecek. V 20 ise soruda bizden neyi sormuş? Aslında buradaki 10V'nin buradaki 6V'den fazlalığını yani 4V'yi sormuş. O zaman 4 çarpı 20'den cevabımız 80 ile C seçeneği gelecektir. Şimdi rasyonel sayılar konusu tamamen bitirildi. Sorularda, yorumlarda sorularınızı belirtebilirsiniz. Bu önemli bir konu. Her yıl ÖSYM bu konuyu sever ve kullanır. Bundan sonraki kısmımız bölme bölünebilme olacak gençler. Buradan devam edeceğiz. Sizlerden isteğim lütfen dinliyor, beğeniyor, takip ediyorsanız yorumlarınızı, beğenilerinizi benden mahrum etmeyin. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.